Size bir sorumuz var. Evinizi en son kaç liraya boyattınız? En düşük söyleyen herhalde yedi sekiz yüz lira demiştir. Üstelik bu parayı her yıl veriyorsunuz. Şimdi de size bir teklifimiz var. İster seksen metrekare, ister yüz yirmi metrekare, ister iki yüz metrekare. Tüm evinizi altmış dokuz liraya boyamaya ne dersiniz? Hatta sadece evi değil, dış kapıları, mutfak dolaplarını, masa sandalye, kısacası kapı pencere ne varsa baştan aşağıya altmış dokuz liraya boyamak. Üstelik en az yirmi yıl boyunca sadece altmış dokuz liraya. Fırçayla ruloyla uğraşmayın. Merdiven tepelerinde dolaşmayın. İki büklüm boya yapıp canınızı yakmayın. Başkasına boya yaptırıp paranızdan olmayın. İşte profesyonel çözüm Akira Honda Delmat Boya Tabancası. Ustası ayrı para, fırçası ayrı para, rulosu ayrı para. Artık boya yaparken ne ustaya, ne ruloya, ne de fırçaya ihtiyacınız olacak. Artık boya yaparken yerlere tek damla boya dökülmeyecek. Artık boya yaparken duvarlarınızda ne fırça izi kalacak ne de dalgalanma olacak. Boya badana işine her yıl yedi sekiz yüz lira vermeyeceksiniz. Paranız cebinizde kalacak. Bu artık hayal değil. İşte Akira Honda Delmat profesyonel boya, vernik, cila ve ilaçlama tabancası. Akira Honda Delmat profesyonel boya tabancasıyla plastik boya, saten boya, tavan boyası, yağlı boya, cila, vernik ve bahçe sulama ve hatta ilaçlama yapabilirsiniz. Daha güçlüsü yok. Tam yüz otuz watt. Akira Honda Delmat boya tabancası yüz otuz watt motor gücüyle püskürtme kapasitesi piyasadaki en yakın rakibine oranla iki kat daha güçlüdür. Motor gücü zayıf tabancalar boyayı tam püskürtmez ve boyada akma yapar. Ucuz, kalitesiz, dandik boya tabancalarına aldanıp paranızı sokağa atmayın. Akira Honda Delmat boya tabancasını kullanması çok kolay. Boya haznesine boyayı doldurup fişi prize takıp hemen boya yapmaya başlayabilirsiniz. Akira Honda Delmat boya tabancasının püskürtme namlusu ayarlanabilir olduğu için tavan kenarları ve köşeleri boyarken boyama işlemini daraltabilir, duvarları boyarken genişletebilirsiniz. Akira Honda Delmat boya tabancasıyla ister dikey ister yatay boya yapabilirsiniz. Fırça ve rulo ile saatler süren boya badana işini Akira Honda Delmat boya tabancasıyla dakikalar içerisinde bitirebilirsiniz. Çocuğunuz duvarları mı çizdi? Sigara dumanından tavanlar mı sarardı? Rutubetten boya mı kalktı? Yaz gelsin de usta çağırayım demeyin. Damlatmadan, yorulmadan, zahmetsizce dakikalar içerisinde kendiniz boyayın. Akira Honda Delmat boya tabancası yere tek damla boya düşürmez. Boya yaparken eşyalarınızın üzerini kapatmanız gerekmez.
Dolayısıyla boya badana sonrası temizlik masrafı ve temizlik zahmetinden de kurtulursunuz. Akira Honda Delmat boya tabancasıyla sadece duvar ve tavanları değil, demir kapılarınızı, tarım aletlerinizi, hatta arabalarınızı, bisikletlerinizi, tekne ve kayıklarınızı boyayabilirsiniz. Akira Honda Delmat boya tabancasıyla masa, sandalye, koltuk ve diğer ahşap mobilyalarınızı istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Mutfak dolabınız mı eskidi? Hemen boyayın. Masa sandalyeniz mi eskidi? Hemen boyayın. Akira Honda Delmat boya tabancasıyla parke ve ahşap zeminlerinize, lambiri tavanlarınıza, kapılarınıza, mobilyalarınıza vernik ve cila atabilirsiniz. Akira Honda Delmat boya tabancasını sebzelerinizi ve meyve ağaçlarınızı, çiçeklerinizi ilaçlamak ve sulamak için de kullanabilirsiniz. Akira Honda Delmat boya tabancasını boya işleriniz bittikten sonra su ile yıkamanız yeterlidir. Yıllar boyunca güvenle kullanabilirsiniz. iki yıl değişim garantisi. Akira Honda Delmat boya tabancası iki yıl değişim garantilidir. Yanlış duymuyorsunuz. Arıza yaparsa getirin tamir edelim demiyoruz. iki yıl boyunca ücretsiz olarak yenisiyle değiştiriyoruz. Akira Honda Delmat boya tabancasını memnun kalmadığınız takdirde bir ay içerisinde geri iade edebilir, paranızı geri alabilirsiniz. Sahte ürünlere aldanmayın. Akira Honda Delmat boya tabancası mavidir. Ürünümüzü taklit ederek size başka renk boya tabancası yollayanların ürünlerini almayın. Geri iade edin. Boya işlerinizi kolaylaştıracak bu harika boya tabancasına şok bir fiyatta sadece altmış dokuz lira artı kargo taşıma bedeline sahip olmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz numaralardan bize ulaşarak siparişlerinizi verebilir. Sizler de bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Hemen arayın, fırsatı kaçırmayın.